Cuma namazı kaç rekat diye gençlere soruyoruz. Çoğu 6 rekat diyor. Neden? Çünkü 4 rekat sünnet kılıyor. İmam hutbeye çıktıktan sonra da 2 rekatta farz kılıyor. Her hurra, herkes dışarıya. Bir tane adam kalmıyor. Yani yine kalanlar kalıyor ama çoğu kişi zannediyor ki 6 rekat. Aslında cuma namazı 10 rekat. Cuma namazından sonra da öğle namazı var. Zuhur ahir var mesela 4 rekat. 2 rekatta vaktin son sünneti var. Toplam 16 rekat arkadaşlar. Bunu bilmiş olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle hepimizin cuması mübarek olsun. Cuma namazı kimlere farzı? Birincisi Müslüman olanlara. Elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Cuma namazı erkek olanlara ve Müslüman olanlara farz tabii ki. İkincisi akıllı olanlara. İnsanın aklı başında yerinde olacak ki cuma namazı farz olsun. Üçüncüsü buluğ çağına ermiş olanlara. Yani ergenlik çağına girenlere de 12 yaştan itibaren cuma namazı farz kılınmıştır. Dördüncüsü erkek olanlara. Kadınlara farz değil zaten. Sadece erkek olacak. Beşincisi hür ve serbest olanlara. Yani bu mahkum olanlara gibi onlara farz değil zaten. Hür ve serbest olacak. Mukim olanlara. Yani yolcu olmayanlara farz değil. Yolcu olanlar cuma namazını kılmayabilirler ama kılmaları daha eftaldir. Yedincisi sağlıklı olanlara. Mescide bilecek şekilde sağlıklı olması önemli olan. Sekizincisi kör olmayanlara, gözleri sağlam bir şekilde görüyorsa gözlük taksa bile fark etmez. Cuma namazı farzdır. Dokuzuncusu ayakları sağlam olanlara, kötürüm olmayanlara, yani yürüyenlere, onlara da namaz farz. Bir de Cuma'nın sünnetleri var arkadaşlar. Cuma namazına gideceğiz Allah'ın izniyle inşallah. Rabbim şimdiden kabul makbul eylesin. Cuma namazı sünnetleri birincisi gusül abdesti almak. Gusül gerekmese bile sünnettir yani. Men temesseke bi sünneti inde fesadi ümmeti felehu ecru meyit şehidin. Benim ümmetimin fesada koptuğu zamanda her kim benim sünnetimi ihya ederse onun için 100 şehit sevabı vardır. Birincisi gusül abdesti. İkincisi beyaz kıyafet giymek. Beyaz kıyafet giymek sünnettir. Peygamberin sünneti. Üçüncüsü koku sürünmek. Dördüncüsü misvak kullanmak. Beşincisi müminlere cumasını kutlamak. Her kim diyor cuma namazından sonra 3 kişinin diyor cumasını kutlarsa geçmiş günahları affolunur.
Bunları uygulayalım. Bir konu daha var. Cuma namazı kaç rekat diye gençlere soruyoruz. Çoğu 6 rekat diyor. Neden? Çünkü 4 rekat sünnet kılıyor. İmam hutbeye çıktıktan sonra da tekrar iniyor tabii ki. 2 rekatta farz kılıyor. Her hurra, herkes dışarıya. Bir tane adam kalmıyor. Yani yine kalanlar kalıyor ama çoğu kişi zannediyor ki 6 rekat. Aslında cuma namazı 10 rekat. Cuma namazından sonra da öğle namazı var. Zuhur ahir var mesela 4 rekat. 2 rekatta vaktin son sünneti var. Toplam 16 rekat arkadaşlar. Bunu bilmiş olalım.